Ortada kanıt yok. Atıp atıp duruyorsun. Tutup tutup duruyorsun Batuhan.
Şimdi bana konseye gelmeden önce koz vermeyeceksin.
Mavi takım gün geçtikçe daha da batıyor. Farkında mısın?
Sen bizim takımdaki herkes açken sen zaten bundan faydalanıyor musun?
Çılgın Sedat, Çılgın Sedat. Ez bunları Çılgın Sedat.
5 olan düelloda rakibini geçecek. Survivor'a devam diyecek. Volkan düştü.
Ah, boynum çok kötü.
Bunu yemezler. Gerçekse bile inanasım gelmiyor.
Sen çok saygısız bir adamsın. Yazık sana ya.
Biz kendi aramızda konuşuyoruz. Sana ne oluyor onu anlamadım.
All Star takımının tüm isimleri arkalarını döndü. Herhalde protesto ediyorlar diye düşünüyorum.
Her yolu bulmuşsunuz. Mis gibi Survivor geçiriyorsunuz. Biz arkamızı dönünce mi problem oluyor?
Enteresan bir düello yaşıyoruz başından sonuna kadar sevgili seyirciler. Batu düştü.
Çok kötü canım acıyor.
Derin nefes.
Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yemeyin.
Ah, bileğim kötü döndü. Ah.
Kadınlarda bugün hangi takım kaybederek ilk adayını çıkartacak? Survivor'ın son dönemi oldukça yoğun, karmaşık geçiyor hafta. Adem iyi misin?
Nasıl olsa herkes rahat. Ne oldu canım?
Bana mı söylüyorsun Ayşe?
Evet.
Ben yorgun olamaz mıyım Ayşe? İmalarda bulunuyorsun ya.
Evet, imalarda bulunuyorum ve bu benim düşüncem çok normal. Siz de bazı imalarda bulundunuz ya, daha bilmeden, görmeden, duymadan, bir şey yapmadan.
Survivor'ın aralıksız en yoğun temposu, Survivor'ın en zor finale giden yolu bu dikenli yol.
Arkamdan konuşmayın abi.
Poyraz sesim geliyor mu?
Sedat bayrağa ulaşamadı, düştü.
Sabitle. Sabitle.
Çok kötü oldu. Sevgi. Kıza da gidip bakamıyorum. Ya sakinleşir misin? Lütfen ya.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.